Herkese merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bu hafta sizlere varant ve sertifikalarda kullanıma geçecek olan yeni hareketli fiyat sınırları uygulamalarından bahsedeceğim. Borsa İstanbul tarafından 17 Kasım 2025 tarihinden itibaren varant ve sertifikalarda fiyat oluşumunun daha dengeli ve sağlıklı olması amacıyla hareketli fiyat değişme sınırları uygulaması devreye alınacaktır. Bu kapsamda varantlar artık gün boyunca tamamen serbest marjla değil, belirli fiyat aralıkları içinde işlem görecektir. Yatırımcı emirleri borsa tarafından tanımlanan geçici fiyat değişme sınırları dahilinde iletilebilecektir. Yeni düzenlemenin temel özelliklerini inceleyecek olursak, varant ve sertifika emirleri Borsa İstanbul tarafından belirtilen fiyat aralıkları içerisinde verilebilecek. Fiyat aralıkları piyasa yapıcının alış fiyatındaki değişimlere göre dinamik olarak güncellenecektir. Uygulanacak olan fiyat marjı ve eşik değerleri ise alış kotasyon fiyatı 1 ila 80 kuruş arasında olanlar için fiyat marjı 8 kuruş, sapma eşiği 3 kuruş olarak, alış kotasyonu fiyatı 81 kuruş ve üzerinde olanlarda ise fiyat marjı %10, sapma eşiği ise %3 olarak işlem görecektir. Örnekleyecek olursak, A varantının piyasa yapıcı alış fiyatı 68 kuruşken gönderilebilecek tavan fiyat 68 kuruş artı fiyat marjı olan 8 kuruşun eklenmesiyle 76 kuruşluk bir tavan puanı eşit olacaktır. Aynı şekilde taban puanı için de piyasa yapıcı alış fiyatı olan 68 kuruştan fiyat marjı olan 8 kuruşun çıkartılmasıyla 60 kuruşluk bir taban fiyata ulaşılacaktır. Taban ve tavan fiyatlar piyasa yapıcı alış fiyatı 65 kuruşla 71 kuruş arasında kaldığı sürece aynı kalacaktır. Piyasa yapıcı alış fiyatı belirtilen fiyat seviyelerine geldiğinde fiyat marjları tekrar hesaplanacaktır. Alış kotasyon fiyatları 81 kuruştan yüksek olanlar için yandaki tabloyu inceleyebilirsiniz. Bunlarla beraber bu uygulama ile varantlarda maksimum emir fiyatı 50 TL'den 100 TL'ye çıkartılacaktır. Seans içerisinde ilk alış kotasyonu oluştuğunda fiyat limitleri belirlenecek, bu sınırlar oluşmadan iletilen emirler Borsa İstanbul tarafından iptal edilecektir. Seans dışında verilen emirlerde ise seans açılışını takiben 10.02'de borsaya iletilecektir. Alış kotasyonu oluşmamış varant emirleri yine Borsa İstanbul tarafından iptal edilecektir. Belirtilen fiyat limitleri dışında emir girişi yapılamayacaktır. Güncel alt ve üst fiyat limitleri veri yayınlarında görülebilecektir. İlgili Borsa İstanbul duyurusuna ulaşmak için açıklama kısmında yer alan linki ziyaret edebilirsiniz. Bu hafta varantlarla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.